Aa orada.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Sis attı.
Nasıl? Bu kanka bu şu anda üçüncü part ve kanka bu şu anda üç...
Bir tane daha bomba lazım. Bir tane daha bomba lazım.
Yok bitti.
Bomba ver bomba. Bomba.
Bitti. Elimdeki son bombayı kullandım.
Bomba ver. Hı hı.
Buradayım şu anda.
Şimdi olmaz.
Arkadaşlar şu anda en sondayız ve en önemli yerdeyiz.
Aa adam burada. Adam burada.
Marked a location.
Ben keseyim onu. Videoyu yapan kişiyim. Kanka bir dakika. Koşuyorum adamın önüne.
Hey.
Helal.
Hadi oğlum.
Bunun tadına bak.
Hadi. Ölmedi mi?
Öl, ölmedi.
Adam kendini canlandırabiliyor.
Hayır şu anda kaçıyor benden. Benim kanlıca benden kaçıyor.
Adam kendini canlandırabiliyor.
Yes! Sorting and Strange.
Ah.
Ez, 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 ez. Zafer dansı.
Bak ben neredeyim? Cam basıyorum.
Tipsiz adam.
Kalan 3 diyor hala.
Bende sıkıntı yoktur kanka.
Kalan 3 diyor hala.
Ben ar- arkadaşlar görüşürüz. Bu bu maçta böyleydi.
Oha.
Çok
Ha bizim adammış. Lan bizim adam geldi. Bizi izliyormuş. Merhaba.
ha. Arkadaşlar çok iyiydi. Görüşürüz. Bay bay. Oha 13 eleman yapmış bir kanka.
Bir dakika kanka.
Neyse devam edelim.
Vi- Victor geldi. Victor geldi bir tane.
Kanka ben çıktım.
Mermileri bitireceğim.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.